Ya şimdi e, insanlarla hekimler arasındaki ilişki diğer sektörlerdeki ilişkiye benzemiyor. Yani siz bir markete gidiyorsunuz, e, ne istiyorsanız siz oradan tercih edip alıyorsunuz. Ama hastaneye geldiğiniz zaman, bir sağlık kuruluşuna, bir hekime başvurduğunuz zaman hekimin size önerdiğini alıyorsunuz aslında. Yani hiçbir diğer ilişkiye benzemiyor. Aslında hekimin aldığı eğitim e, sonrası insanla yaratıcı arasında bir yere yerleştiriyor hekimi. Yani kişi hakkında en doğru kararı vermek hekime düşüyor aslında. Hekim hastayı da yönlendiriyor. Yani olağanüstü bir bilgi asimetrisi ve yönetim asimetrisi var hasta ile hekim arasında. Ben genç hekimlere yani bu ilişkiyi hep onun saygınlığını korumasını ve hastayı kendi kararlarına, karar süreçlerine ortak etmeye çalışmasını öneriyorum. Çünkü yeni dünyada e, hastayı sağlık politikalarına dahil etmek en değerli başlıklardan biri haline gelmeye başladı. Çünkü neticede aldığınız kararların sonuçlarını o kişi yaşayacak. Ve gerçekten o tedaviden fayda görecek mi? Ya da ne kadar fayda göreceğini, ihtimalin ne olduğunu, yani tıbbi çıktılarının karşı tarafta nasıl karşılık bulacağını iyi anlatmak lazım. Ve hasta ile hekim arasındaki o kutsal ilişkiyi hep korumak da lazım. Bizim o sebeple açık ve gerçekten hastayı sürece dahil edecek mekanizmalar çalıştırmamız gerektiğini ve hastanın kendi sağlığına sahip çıkmasına yönelik güdüleri oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Hekimlik fedakarlık gerektiren bir meslek. Yani hiçbir meslek grubu böyle bir fedakarlık gerekmiyor. Bu kadarını gerektirmiyor. Çünkü siz aslında kendiniz için değil, bir süre sonra başkaları için yaşayan bir kimliğe dönüşüyorsunuz. Ve e, hastanızın sağlığı, hastanızın hastalığı e, sizin e, probleminizin bir parçası haline geliyor. E, belki hastanızla beraber hasta olmuyorsunuz ama onunla benzer kaygı, kaygıları yaşayarak onun tedavisi için gerekli aksiyonları alıyorsunuz. O kutsal ilişkinin korunması gerektiğini düşünüyorum. Ve hekimler hep geçmişte hikmetli kişiler olarak algılanmış. Onun için hekimle doktor arasında hep farklılık vardır bizim kültürümüzde. Evet, doktor olabilirler herkes ama hekim olmanın çok daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve ben Türkiye'de hekim çok yetiştiğini düşünüyorum. Hekim olmak için gerekli gayreti bundan sonraki de e, motivasyonları bu yönde olsun arzu ederim. Bu topraklarda, Anadolu coğrafyasında e, hekim yetiştirmenin ve bu e, hekimlerin, hikmetli kişilerin, işte insanların sağlığına dokunan, onların yaşamını kolaylaştıran, onların acısını dindiren kimlikler olarak devam etmesini arzu ediyorum. E, ve böyle de olacağını umut ediyorum. Zaten kurguladığımız, yürüttüğümüz, e, takım olarak bir sürü çalışma yürüttüğümüz bir bakanlıkta e, bizim de temel beklentimiz, e, gayretimiz bu yönde. Belki bir kısmını başarıp bir kısmını başaramıyoruz ama e, biz Hasta ile hekim arasındaki o asimetrik ilişkiyi hasta lehine çeviren, hastanın faydasına çeviren, hastayı yaşayacağı süreçle alakalı detaylıca bilgilendiren e, ve onun e, hem sağlığı korumasında hem de bundan sonra sağlıklı kalmasında katkı veren, e, bu en en altta işte ona sağlıklı yaşayacak bir danışmanlık, en üst tarafta da çok ağır hangi tedavi ise onlara verebilen bir e, hekimlik ilişkisinin tesis edilmesinin hayalindeyiz. Ve böyle çok fazla örneğimiz var. E, geçmişteki büyük hekim büyüklerimiz var. Sistemin içinde fedakar arkadaşlarımız, hocalarımız var. Onlara örnek alması gerektiğini düşünüyorum. Liyakete ağırlık versinler. Ülke için hayal kursunlar. Ve kendi aldıkları eğitimleri kendisi gibi kendisinden sonra gelen insanlara öğretsinler. Ama en önemlisi gerçekten hastayı çok iyi bilgilendirmeye çalışsınlar. Çünkü o bilgi asimetrisi, hastayı güçlendirdiğiniz zaman sizin de eliniz çok güçleniyor. Bilinçli bir hasta size katkısı çok büyük. Ve süreci böyle yürütsünler istiyorum. İnşallah bu bölgede dünyanın en iyi sağlık sistemi kavramını hak ederek yaşatacak bir sağlık ordusu var. Ben öyle bir noktaya da erişebileceğimizi düşünüyorum.